Niyazi Başkanım öncelikle merhaba.
Merhaba canım kardeşim.
Arkadaşlar yanımda Sayın Niyazi Kurt, Fitness ve Bilek Güreşi Federasyonu Başkanı Niyazi Bey var.
Evet.
Başkanım öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok şükür başkanım. Bugün bir backstage'de bir çekimimiz oluyor.
Evet.
Böyle amatör olarak kendi kanallarımıza ufak ufak çekimler yapıyoruz.
Eyvallah.
Diğer sporcularla röportaj yapıyoruz. Başkanım öncelikle siz nasıl buluyorsunuz etkinliği?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Pandemiden sonra tabii ilk yarışmamızı Mart ayında Antalya'da bir otelde yapmıştık ama İspanya ülke şartları nedeniyle milli takımımızı oraya götüremedik.
Evet.
Bir ülke ve dünya genelinde bir takım pandemi gelişmeleri nedeniyle sorunlar vardı.
Evet başkanım.
Şimdi biraz daha rahatladı ortalık. Şimdi o yarışta derece alan sporcularımızı da bir kez daha buraya çağırdık. Son form kontrollerini biz onlara taahhüt etmiştik. Buraya gidemedik ama dünyaya götürelim sizi diye.
Evet.
Dünya ekibinde bugünkü bu yarışta, evet.
Oktay Hoca söylemişti onu bana.
Dünya ekibinde bugünkü yarışta, bu haftaki yarışta tespit ediyoruz. Şimdi yaklaşık olarak iki milli takım halinde nasip olursa yine İspanya'da düzenlenecek olan Dünya Şampiyonası'na katılacağız. 670 civarında sporcumuz var. Çok oldukça yüksek katılımlı bir yarışma. Tabii otellerde düzenliyorduk daha önce biliyorsunuz.
Evet, Pendik'te olmuştu en son Green Park'ta.
Evet, evet. Şimdi Genel Müdürlüğümüzün ve bakanlığımızın talimatıyla federasyonun otellerde, federasyonların otellerde yarışma düzenlememesi ve yarışmaların devlet tesislerinde düzenlenmesiyle ilgili bir talimat geldi.
Evet hocam.
O talimat doğrultusunda bu ilk yarışımız.
Evet başkanım.
Ben de Pendikli olduğum için, hani İstanbul'da olduğumuz için etrafımızdaki salonları, konumlarını, yerleşimlerini, havaalanı, otel sayısı, park sorunu vesaire gibi hepsini değerlendirdik.
Hı hı.
Pendik Kurtköy Spor Salonu'nu uygun bulduk.
Buraya uygun buldunuz.
Çok da başarılı geçiyor. Salonumuz oldukça büyük.
Evet.
Tabii bizim için çok daha önemli bir yanı da var. Bu yarışmayı rahmetli Muammer Gökmen kardeşimiz adına düzenledik.
Saygıyla anıyoruz.
Allah rahmet eylesin kendisine. Milli takım sporcumuzdu. Onun anısını da yaşatmak üzere yarışmanın adına da onun ismini verdik.
Evet başkanım.
Hayırlısıyla yani kurullarımız çalışıyor. Hakemlerimiz yarışma sonuçlarını değerlendiriyor. Ülkemizi en iyi şekilde temsil edecek ekibi tayin edip ülkemizi gururla uluslararası müsabakalarda temsil edeceğiz. Hedefimiz bu.
Başkanım öncelikle ben bu güzel etkinlik için size teşekkür etmek istiyorum. Çünkü backstage gerçekten mükemmeldi.
Eyvallah.
Bir önceki yarışmalarda, Mart ayında yapılan yarışmalarda özellikle backstage böyle otellerin genelde park alanında oluyordu ve gerçekten çok soğuk oluyordu.
Evet. Genelde onlar da ama inanın hani konum itibarıyla şimdi büyük otellerde sporcuların boyanması vesaire otel yönetimleri korkuyor böyle şeylerden.
Sıkıntılı oluyor, evet.
Genelde de hani bizim bazı sporcularımız da sorumsuz oluyorlar inanın, hani bulunduğu yeri korumak, oraya zarar vermemek adına hani sporcularımızın da hassas davranması lazım ama bazıları bunu yaparken bazıları da yapmıyor. Ciddi bedeller ödediğimiz zaman
Evet başkanım.
Biz hem sporcularımız bilinçlensin istedik hem gerekli önlemleri aldık. Hayırlısıyla iyi gidiyor yani.
Evet. Evet. Yani dediğim gibi backstage'de yerdeki halı ve özeldeki duvarlardaki yumuşak şeyler neydi?
Evet. Evet.
Boy mesafesi kadar böyle bir yumuşak halı gibi bir şey daha var duvarda.
Evet. Evet.
O ne oluyor? Sporcular rahatlıkla yaslanıyor. Yer soğuk değil ama bu koşullar gerçekten bence çok iyi.
Tabii. Tabii ki.
Otellerden çok çok daha iyi oldu.
Eyvallah.
Başkanım bir de benim kişisel olarak şöyle bir maruzatım olacaktı size de, kusura bakmayın.
Tabii ki.
Başkanım şimdi ben öncelikle kendimi tanıtayım. Ben makine mühendisliği son sınıf öğrencisiydim. Son bir ay öncesine kadar daha diplomamı almadım, mezun oldum.
Eyvallah.
Ama bu sporu canı gönülden seven, lise 1, lise 2'den beri böyle yıllardır, 8-9 yıldır amatör olarak, natural olarak yapan bir bireyim. Başkanım benim gözlemlediğim kadarıyla benim natural olarak buraya girip de şampiyon olma ihtimalim çok düşük.
Tabii ki.
Yani gerçekten çok düşük. Hani bunun nasıl olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Ben bu işi çok seviyorum ve mesela özellikle bazı salonlarda özel ders veriyoruz. Diğer sporcuların arasında da çok aşırı slim durduğumuz için çok bilinçsiz bir antrenörmüş gibi kalıyoruz.
Tabii ki.
Bu işi sevsek de yıllardır yani yüzlerce makale okusak da ne yaparsak yapalım her zaman bir geride oluyoruz. Bu doping olayları ile ilgili siz ne düşünüyorsunuz?
Hemen bir öncesinden başlayarak geleyim. Biz yarışları otellerde yapıyorduk.
Evet.
Niye yapıyorduk? Tabii sporcu rahat etsin maksatlıydı. Şimdi böyle bir tesiste yarış yaptığınızda sporcu boyanıyor.
Evet. Aynen.
Üstüne cila vesaire sürüyor. Buradan arabasına binemiyor. Evine nasıl gidecek? Minibüse binemez. Bir şey yapamaz.
Evet.
Veya kaldığı otelde, otel menülerinde kendi besleneceği pilav, lapa bilmem bir şey bulamıyor.
Hiçbir şey yok.
Biz otellerle anlaşmalarımızda diyoruz ki bu tür yemekler çıkacak. Bu olanaklar sağlanacak.
Hı hı.
İşte hamamı var, saunası var. Bunlar hepsi kullanılacak. Sporcu merkezli bir savunmamız vardı. Bir de mesela çift tartı yapıyorduk. Kimse mağdur olmasın diye. Çarşamba tartı yapıyorduk.
Sıra. Hı.
Perşembe, cuma yarışıyorduk.
Evet.
Cuma tartı yapıyorduk. Cumartesi, pazar yarışıyorduk. Kimse fazla konaklama otel ücreti de ödemek zorunda kalmıyordu ama böyle tesislerde mesela yarış yaptığımızda yarış devam ederken ikinci bir tartı yapacak tesisin bir alanı yok.
Evet. Haklısınız.
Sporcuların yemeklerini tedarik edeceği olanaklar yok. Çünkü herkes bireysel otellere dağılmış durumda.
Evet.
Yani öncelikle amacımız sporcu merkezliydi.
Hı hı.
Şimdi doping konusuna gelince devletimizin bu konuda ciddi önlemleri var. Genel müdürlüğümüzün bu konuda bakanlıkla beraber yürüttüğü projeler var. Milli Olimpiyat Komitesi ile bir kurumsal anlamda protokollerimiz var. Milli Olimpiyat Komitesi tüm federasyonların faaliyetlerini takip ediyor ve gerekli kontrolleri kendi bütçeleri doğrultusunda her federasyona belirli bir bütçe doğrultusunda doping testi sayısı planlıyor ve onları uyguluyorlar. Şimdi Onlar test yapıyor, sporcu dopingli çıkıyor. Biz engellemeye çalışıyoruz. Daha natürel sporcularımız olsun vesaire olsun diye. Federasyon olarak burada çok yaptırım gücümüz yok. Çünkü sporcular bireysel olarak yıl içerisinde kendileri hazırlandıkları için onları kontrol etme, takip etme şanslarımız yok. Biz sadece şöyle bir, yani camiayı, kulüpleri, antrenörleri biraz işin sorumluluğuna ortak olsunlar, taşın altına onlar da elini soksunlar diye bir yürüttüğümüz proje var. Kulübü olmayan hiçbir sporcu bizde yarışamıyor.
Evet.
Yani diyoruz ki yarışmak istiyorsan bir kulübe üye olacaksın. Bir kulübün sporcusu olacaksın. O kulüp sana kefil olacak. İmza atacak oraya. O kulübün antrenörü de o kağıda imza atacak. Ben hazırladım, natüreldir, kefilim diye.
Evet.
Tabii zaman zaman bunda da sorunlarımız oluyor, olmuyor değil. Kulüp diyor ki benim bilgim dahilinde olmadan benden izinsiz böyle bir şey yapmış. Bizi de mağdur etti. Bu sporcuyla ilişkimizi kesti. Kestik vesaire gibi savunmalar oluyor. Antrenör de öyle diyor, o kulübün antrenörü. Biz de dedik ki özellikle sizin hazırladığınız insanlara çıkartın bu lisansları o zaman. Yani kulüp bulmak için İstanbul'dan Ankara'ya yönelmesin.
Evet. Giden insanlar bile var. Evet var.
He, var, gitmesin dedik yani. Eğer siz yetiştirdiyseniz, her şeyine kefilseniz zaman içerisinde oturacak ya.
Evet. Çok teşekkür ederim başkanım.
Yani bir anda bir şeyler yapamıyoruz ama yani böyle gidiyoruz.
Çok teşekkür ederim başkanım. Evet başkanım.
Yani
Zaten dünya çapında bir sporcunun başarı elde edebilmesi için biliyorsunuz vücut geliştirmede kesinlikle yani bunların mutlaka oluyor yani, evet.
tabii. Yani tabii öyle iddialar da var. Tabii ama natürelde çok başarılı sporcularımız var yani.
Var, evet var.
Çok başarılı sporcularımız var. O yüzden zamanla inşallah yani sağlığımızı da korumamız lazım. Çünkü şu an belki hissedemiyoruz ama önümüzdeki yıllarda yani sağlığımızı bozacak şeylere tevessül etmek çok doğru değil.
Evet başkanım. Evet.
Sporu tabii zamanında yapıyoruz ama sağlığımız bize ömür boyu lazım.
Evet başkanım.
Kalbimiz, böbreğimiz. O yüzden herkes biraz daha dikkatli olmalı bence.
Evet. Herkes çok çok daha dikkatli olmalı.
En önemli o.
Başkanım çok teşekkür ederim sorularıma cevap verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ne demek? Sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Gerçekten çok memnun oldum. İyi günler dilerim.
Ne demek? Sağ ol kardeşim benim. Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Hadi. Ne demek?